Arkadaşlar bu açıklamalar kısmının devamında yani toplam 7 tane açıklama var. Bu 7 açıklamanın ilk 2 tanesi önemliydi. Yani kaç bölümden oluştuğu ve kaç dakika süreceği konusu önemliydi. O ikisini söyledim. Bakın üçüncü açıklamada da şöyle bir şey var. Bu kitapçıktaki testlerde yer alan her sorunun sadece bir doğru cevabı vardır. Evet arkadaşlar, şimdi siz bu sınava hazırlanma sürecinde çeldirici diye bir şey duyuyorsunuzdur. Yani şıklar arasında 5 şık var biliyorsunuz. Her bir sorunun 5 cevap şıkkı var. Siz çeldirici diye bir şey duyuyorsunuzdur. Burada da tam ondan bahsediyor. Diyor ki bir sorunun sadece bir tane cevabı vardır. Yani sizi çeldiren kısım çok önemli değildir. O yüzden de bir soru için birden çok cevap yeri işaretlenmişse o soru yanlış cevaplanmış sayılacaktır diye bir uyarıda bulunuyor size. Yani siz ortada kaldınız, iki şık arasında ortada kaldınız. Dur ben bunun ikisini de işaretleyeyim dediğiniz zaman evet o sorunuz da geçersiz oluyor. Yani soruyu yanlış cevaplamış oluyorsunuz. Bildiğiniz gibi burada şöyle bir durum söz konusu. Belki ileride bu konuda bir açıklama vardır ama ben şimdiden söylemek istiyorum. Bu sınavda yani YGS'de ve LYS'de de aynı şekilde 4 yanlış bir doğruyu götürüyor arkadaşlar. Yani burada bahsedilen sorudaki kaybınız otomatikman bir doğru cevapladığınız bir soruyu %25'ini yani 4'te birini götürüyor. 4 tane de yanlış verirseniz bir sorunuz tümüyle yanlış sayılıyor. Yani net sayınız düşmüş oluyor. O yüzden buna da çok dikkat edin. Dördüncü açıklama, işaretlediğiniz bir cevabı değiştirmek istediğinizde silme işlemini çok iyi yapmanız gerektiğini unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim size. Artık bildiğiniz gibi ÖSYM, yani ÖSYM bu konuda bu kopya olayını engelleyebilmek için, yani güvenliği arttırabilmek için geçtiğimiz senelerden itibaren son birkaç senedir çok ciddi önlemler alıyor ve bu önlemler arasında sizler sınava giderken kendi kaleminizi ve silginizi götürmüyorsunuz artık. Yani kalem ve silgiyi sınava girdiğinizde ÖSYM sizlere veriyor. Yani ÖSYM yetkilileri, o sınav sorumluları sizlere veriyor ve siz o kalem ve silgiyi kullanarak cevaplamaya devam ediyorsunuz.
Daha önceki yıllarda, yani şimdi artık tabii ki ÖSYM bu konuya çok dikkat ediyordur. İyi silen bir silgi veriyordur mutlaka. Geçtiğimiz yıllarda, yani daha önceki yıllarda ÖSYM bunları vermezken ki yıllarda bazı silgiler belki silmiyordu. Şimdi şöyle düşünün, biraz önce bahsettiğimiz gibi diyelim ki bir soruya iki şıkkı işaretlediniz. Bunda da soruyu cevapladınız ama daha sonra evet bunun yanlış olduğunu görüp onu sildiğinizi zannedip yanındaki şıkkı işaretlediniz. Fakat burayı da tam silemediğiniz için biliyorsunuz bu kağıtlar optik okuyucudan geçiyor. O sırada bunu da işaretlenmiş gibi görüp sizin bu sorunuzu da iptal edebilir ÖSYM. Ve bu konuda da siz herhangi bir hak iddia edemezsiniz. O yüzden buradaki uyarı, yanlış yaptığınızı anladığınız soru şıkkını çok iyi silmeniz. Yani gözle görülür bir şekilde evet orası işaretlenmemiş gibi görmeniz gerekiyor ki bu sorunuz da yanlış sayılmasın. Açıklamalara devam ediyorum. Bu testler puanlanırken her testteki doğru cevaplarınızın sayısından yanlış cevaplarınızın sayısının 1/4'ü çıkartılacak ve kalan sayı o bölümle ilgili ham puanınız olacaktır. İşte bakın biraz önce söylediğim konu. Arkadaşlar burada çok dikkatli davranmanız gerekiyor. Yani diyelim ki ama ne olacak canım, işte 2'ye indirdim, yani %50'ye indirdim, 5 şık vardı, 2 şıkka indirdim. Birinden birini de işaretleyeyim, en azından belki doğru çıkar. Yani %50 şansım var deyip o konuda tereddüt etmeden işaretleme yapabilirsiniz. Daha sonra eğer o yanlış çıkarsa, az önce bakın burada bu açıklamada okuduğum gibi herhangi bir doğru cevabınızın 1/4'ü gitmiş oluyor. Bunun gibi cevaplamalar devam ederse, yani yanlış cevaplarınız devam ederse 4 tane yanlışınız bir doğrunuzu götürecek. Yani ham puan dediğimiz, net sayısı dediğimiz şey önemli biliyorsunuz. Yani puanlamanızda çok önemli. Netleriniz düşmeye başlayacak ve tabii otomatikman da bir net, bakın bu çok söylenir, herkes tarafından çoğu zaman duyuyorsunuzdur. Bir net sizi binlerce adayın önüne geçirebilir ya da binlerce adayın arkasında kalmanızı sağlayabilir. Yani bir eksik net binlerce adayın arkasında kalmanızı sağlayabilir. Sıralamanızda bile çok önem taşıyabilir. O yüzden buna da çok dikkat edin. Çok emin olmadığınız, gerçekten emin olmadığınız soruları mümkün olduğunca cevaplamamaya çalışın. Açıklamalara devam ediyoruz. 6. açıklamadayız.
Cevaplamaya istediğiniz sorudan başlayabilirsiniz. Bir soru ile ilgili cevabınızı cevap kağıdında o soru için ayrılmış olan yere işaretlemeyi unutmayınız. Şimdi bu 6. sorudan da şöyle bir sonuca varabiliriz. Evet arkadaşlar ne diyor? Bakın, cevaplamaya istediğiniz sorudan başlayabilirsiniz. Bunu az önce söylemiştim. Sizin için herhangi bir kısıtlama yok. Yani hangi testin hangi sorusundan başlamak istiyorsanız o konuda herhangi bir kısıtlama yok. Dediğim gibi gidip fen bilimlerinin 20. sorusundan da başlayabilirsiniz. Ya da fen bilimlerinden başlayıp Türkçe'ye dönebilirsiniz. O sorular arasında kolay olduğunu zannettiğiniz konularla ilgili soruları önce cevaplayabilirsiniz. O konuda herhangi bir tereddüt yok. Fakat burada bu açıklamada ikaz edilen başka bir durum daha var ki o da şu. Bakın, soruyu kitapçıkta gördünüz. Bununla ilgili cevabı da buldunuz. Hemen böyle bir alışkanlığımız var. Kitapçığın üzerinde o şıkkı şöyle bir daire içine alırız, değil mi? Yani hani doğru olduğuna emin olduğumuz. Burada bahsedilen şey o daire içine almadan önce cevap kağıdınızda o konunun, o sorunun cevabını işaretleyin diyor. Yani cevabı cevap kağıdına işaretleyin diyor. Çünkü sizin soru kitapçığına yaptığınız hiçbir işaretleme puanlamaya dahil edilmeyecek. Yani değerlendirmeye alınmayacak. Siz diyelim ki 10 tane soruyu soru kitapçığınıza işaretlediniz. Bir anlamı yok ki arkadaşlar. Yani o sorular orada kalıyor. Yani kitapçıkta kalıyor. Sizin asıl değerlendirecek olan kısım, sizinle ilgili değerlendirecek olan kısım cevap anahtarınızda, cevap kağıdınızda zaten. O yüzden hemen sorunun doğru cevabını bulduğunuzda önce burayı işaretlemek, yani kitapçığı işaretlemek yerine bence önce cevap kağıdınızdaki işaretlemeyi yapın. Sonra yine soru kitapçığınıza döner, bu işaretlemeyi yaparsınız. O da sizin içinizi, yani dönüp bir cevap kağıdına bakmak, bir soru kitapçığına bakmak gibi bir zahmetten kurtarır en son kontrollerinizi yaparken. Yedinci açıklamada da şöyle diyor: sınavda uyulacak diğer kurallar bu kitapçığın arka kapağında belirtilmiştir. Evet, bu videomun en başında da söylediğim gibi Bu kitapçıkların birçok bölümünde, birçok yerinde uyarılar ve uyulması gereken kurallarla ilgili yazılar var. İşte burada da bundan bahsediyor. Bu sınavda uyulacak birçok kural var arkadaşlar. Yine bahsettiğim gibi bunu bir başka videomda açıkladım. Yani bu arka sayfa kurallarını daha ayrıntılı bir şekilde bir başka videomda bulacaksınız. Onu mutlaka izleyin. Bakın onu mutlaka izleyin. Çünkü bu kurallara uymadığınızda sınavınız tümüyle geçersiz sayılıyor. Yani birçoğunu uygulamadığınızda, uymadığınızda o kuralların birçoğuna sınavınız tümüyle geçersiz sayılıyor. O yüzden dediğim gibi bu kitapçıkta bulunan bütün ikazlara uymalısınız ki en sonunda içiniz rahat bir şekilde o sınavdan çıkıp sonucunuzu bekleyin.